Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video karşınızdayım. Ben Özgür. Bugün sizlerle Whack the Teacher oynuyoruz. Yani öğretmeni alt et gibi bir şey yani. Öyle, onun gibi bir şey.
Box10.com. Only great games.
Hadi hadi. Basmayacağım. Basınca kendi sitesine gidiyor. Ne diyor anlamıyorum da. İşte öğretmenimiz var. Etraftaki eşyaları kullanarak. Oha. O sinematik herhalde.
This is an outrage.
Sesi de kısayım da çok fazla ses olabilir. Aynen kısayım ben. Şimdi ne kullanabiliriz? Etrafta her şeyi kullanabiliyoruz mu? Ha, sadece onda var diyor. Ha, şunu kullanayım. O ne? Gaz mı yapıyor? Osuruk mu yapıyor? Ha, oha! Oha! Adam da engel olamıyor. Ne yaptın lan adama? Al işte. Ve temizleniyor hemen. Şimdi bu adam bizim karnemizi mi okuyor? Hiç oynamak istemiyorum bunu, biliyor musunuz? Sinek var herhalde onda da. Ne oldu onlar, arı mıydı? Ha, arı onlar galiba. Ha, gitti adam. Oha. Lan atma kendini. Ha, biz atıyoruz. Tamam. Yeniden başlayacak şimdi. Next diyelim. Başka ne kullanabiliyoruz? Arkadaşlar bu arada her gün saat 11'de video geliyor. Aksama olmazsa, bazen olabilir aksama. Kitap kullanıyorum. Oha, adam eli gitti ya. Oha. Öğretmene bu yapılır mı? Parçalamış. Bir de çok ağır kan olanları falan bize göstermiyor ya. Arkadaşlar oyun linki aşağıda var, illa oynamak istiyorsanız. Ben hiç istemeden oynuyorum. Ne bu? Ha, şey de varmış. Bu kaynar su mu var? Gerizekalı düştü, al işte. Biliyordum. Gerizekalı düştü. Ha, bilerek yapıyor bak, bilerek yapıyor. Ha, ulaşamıyor. Kesin içindekini dökecek. İçinde bir şey mi var? Zaten öldü adam. Dökmesine de gerek yok ki. Ha, aynen dökecek. Oo, nasıl yanar? Sesine baktım da müzik var sadece.
Bu ne ya? Next. Şu an o makas. Kravatını kesti adamın. Azarlıyor. Göreceksin sen. Ha, gitti bak şimdi sandalye geriye gidecek herhalde. Yo öyle olmadı. Yalnız çok fena kesilmiş. Bütün tahta şey olmuş. Kan. Oha fiş. Kesin elektrik çarpacağız. Hayır yok, boğuyoruz. Adam da makasa yetişmeye çalışıyor. Adam da bizi öldürecek. Hadi hadi öldür de. Bir sonrakine geçelim. Evet, next. Kullanmadığımız ne kaldı? Bakıyorum da. Bir de her şeyi silah olarak görüyor. Weapon diyor. Bir tane zımba ne kadar zarar verebilir ki? Şey yapmadığın sürece. Oha oha. Oha. Orası çok acıtır. Oha. Next. Daha fazla acı çekmesin adam. Ah. Başka silah kalmadı mı? Ha, sandalyemiz var. Bunu da yapayım da sonra bitiririm başka kalmazsa. Oha adam bir kitap aldı. Kitap mıydı o? Aldığı laptop mıydı? Of nasıl acıtır. Kırıldı zaten. Ya yeter yeter in. Tamam. Oha veledin ağzından kan çıktı. Next diyelim. Başka. Ha bir de çantamız varmış. Çantamızda yapalım, videoyu bitireceğim. Ha hediye al sana. Gerizekalı bir de adam, gerizekalı. Kaç kere parçaladı adamı. Ha gülüyor. O ne lan? Ne var ki? Ha, çakmakmış. Ha üfleyecek. Bak ha, yok şey yaptı. Ha yan. Geber. Geber mal. Sen istedin böyle olmasını, biz istemedik. Oha kafası mı patladı onun? <laughs> Neyse arkadaşlar, bu videonun size veda ediyorum. Eğer video beğenseniz like atmayı, abone olmayı, yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada dediğim gibi illa oynamak istiyorsanız aşağıda oyunun linki var.